Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel tek sıra narin bir örneğim var arkadaşlar. Örneğimi geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Şöyle daha önceden hazırlama yaptım arkadaşlar. Zürafalarımı çektim. Bu şekilde hemen buraya ipimi tutturdum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamdan geriye dönüyorum. Şimdi buraya 3 tane sinek kanadını yapıyorum. Yeni öğrenenler arkadaşlar için sinek kanadı nasıl yapıyorduk? Şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum ve tekrar aşağıya iniyorum. Evet, sinek kanadını bu şekilde yapıyorum. Şimdi iki tane daha sinek kanadı yapıyoruz buraya. Şöyle üçüncü sinek kanadımı da yapıyorum. Hemen üçüncü sinek kanadımı dönüyorum tepesine. Şimdi buradan diğer sinek kanadıma şöyle bir köprü oluşturuyorum. Ve şimdi ilk başta yaptığımı dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi buradaki köprümü sık iğne ile yarıya kadar dolduruyorum. Şöyle 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapıyorum.
3 tane pırpırımı yaptım. Şimdi yine bu tarafa da 3 tane sık iğne yapıyorum. Ve tekrar buradaki köprüme geçiyorum. Yine 3 tane sık iğne yapıyorum buraya. 3 tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Şöyle elimle bir düzeltiyorum. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, ister dördüncüye ister beşinciye iniyoruz. Ben dördüncüye iniyorum. Sıkısa eğer zürafalarınız beşinciye de inebilirsiniz. Bu şekilde. Hemen yine bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamdan geri dönüyorum üzerine. Buraya 3 tane sinek kanadı yapıyoruz.
Evet, şimdi arkadaşlar burada az önce arada dördüncüye yapmıştım. 3 tane boş zürafa bırakmışım. Şimdi 4 tane bırakmayı düşünüyorum. Biraz sıkıma gitti arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5.ye iniyorum. Bu şekilde birkaç tane daha yapıp arkadaşlar hemen geri dönüyorum inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Gayet güzel. Tek sıra bir örnek. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenerek, severek yaptım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek, yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.